Sayfa dostlarım merhaba, ben Adnan Fuat Özdemir. Tekrar sizinle birlikteyiz. Bir haftalık bir ayrılık belki daha iyi oldu. Beni görmekten kurtuldunuz. Kendinizi dinlendirdiniz. Ama gene karşınızdayım, benden kurtuluş yok. Bir haftalık bir analiz yapalım bugün bu videoda. Dün Hamas lideri Haniye ziyarette bulunduğu, misafir olduğu İran'da, Tahran'da katledildi. Uzaktan suikaste öldürüldü. Dünya bu suikast haberiyle çalkalandı, ipler gerildi. İsrail bir karşılık gelmesi halinde hem Lübnan'ı hem de İran'ı şiddetli biçimde vuracağını deklare etti. Aslında dünya konvansiyonel bir genişletilmiş savaşın son hazırlık safhalarına da geldi. İpler her an koptu kopacak durumda. Ee, köpek itlaf yasası çıktı biliyorsunuz. Bu aslında köpek itlaf yasası değil, muhalefeti it, iflat, itlaf yasası olarak e, siyasi kulislerde çalkalandı. E, e, muhalefet e, bu yasayla ilgili hiçbir belediyesinde köpek itlafı yapmayacağına dair ortak karar alsa da e, yasayı geçiren e, iktidar milletvekilleri ve onu destekleyen parti milletvekilleri mecliste yasanın geçmesinden sonra büyük bir aile boy fotoğrafı verdiler. E, köpeklerin öldürülecek, yok edecek köpeklerin karşısında gururla bir e, başarı tablosunu e, dünyaya e, fotoğrafla deklar ettiler. E, geçen videolarımdan bir tanesini anlatmıştım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel yumuşamada inatla ısrar ediyor. Cumhurbaşkanı'na inatla yumuşarak, çok yumuşarak yaklaşıyor. Her yaklaşımında, her böyle ben geldim, beni de gör, beni de sev demesinden hemen sonra Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından tokatı, şamarı yiyor. Şiddetli biçimde cezalandırılıyor. Niye diyeceksiniz? E, biliyorsunuz köpek itlaf yasası e, çıktı. E, C H P'nin e, karşı duruşu ses getirmedi. Muhalefetin önergeleri ses bulmadı. İktidar dikkate almadı. Arkasından iktidar bir tokat daha, şiddetli bir tokat daha C H P'li belediyelere vurdu. O da neydi? E, belediyelerin S G K'ya olan borçlarını icraya taşıdı ve bütün belediyelere icra takiplerini gönderdi. E, C H P'li belediyeler e, sıkıştı. Çünkü bunun sonunda hem köpek itlaf yasasının uygulanmazsa hem de belediyelerin S G K borçları ödenmezse e, yerine getirilmeyen her iki durumda durum içinde İçişleri Bakanlığı'nın kayyum atama ve belediye başkanlarını görevden alma e, şeyi e, hayata geçirecek, yetkisi hayata geçirecek gibi duruyor. Değerli sayfa dostları, gıdanın, enflasyonun ateşi düşmüyor. TÜFE halen yüzde yetmiş beşlerde bekliyor. E, Temmuz ayında tüfenin yukarı taşınma riski mevcut. Bu iktidarca da kabul görmüş gibi sosyal medya ve haberlere bu yansıyor. Ne oldu, ne değişti derseniz Nebati sahte tüfesi gitti. Ne geldi? Şimşek sahte tüfesi geldi. Tüfe, tefe, tüfe rakamlarına artık güven tamamen kalmadı. Hiç kimsenin tefeyle tüfeyle hükümetin açıkladığı verilerle ilgili bir inancı da kalmadı. İnsanların cepleri her gün şiddetli biçimde erimeye devam ediyor. E, tarlada domates iki lira. Evet, ben de çok şaşırdım duyunca, inanamadım. Tarlada, köylüde, tarlada domates iki lira, salatalık üç lira. Markette domates otuz beş lira, salatalık yirmi beş otuz lira. Niye diye araştırmaya kalktığınızda karşımıza yirmi yıldır otuz yıldır çıkan gerçek aynen çıkıyor. Hani e, şeffaflıktan, adaletten e, ve e, insanlara halkı korumaktan bahseden A K P iktidarının yirmi iki yılda getirdiği noktada tarladaki ürün soframıza tam dört tane şahsı, dört kalemi, dört aracıyı, dört tefeciyi zengin ederek, milyoner yaparak, rahat ve rant sınıfının içine katarak önümüze geliyor ne yazık ki. Dolayısıyla bu mutfağa girene kadar ki ürünlerin dört azınlığın, dört e, rant grubunun elinden geçmesi sonucu insanların cebindeki bütün varlıkları şiddetli biçimde eriyor. Hükümet zaten onu, onun yerine yenisini koymadığı gibi yüzde yirmi beşe yakın bir kısmını e, ücret olarak geri veriyor ama insanların yüzde yetmiş beşlik kayıpları her yıl arttıkça yoksulluk her yıl yüzde yetmiş beş daha, e, sefalet yüzde yetmiş beş daha şiddetle artmaya devam ediyor. E, ne oluyor? Yandaşlar, e, iktidara e, rant olan e, çeteler, milyarderler çiftliği kurmaya ve bu çiftliklerin sayısını artırmaya hızla devam ediyorlar. Mutlu azınlık Türkiye yönetiyor. Dolar milyarderleri Türkiye yönetiyor. E, halk e, sefil ve aç vaziyette olayı, durumu seyrediyor. Tepki yok, etki yok, söz yok, söylem yok. Mısır eken pişman, çay eken bin pişman, fındık eken çok pişman. Çünkü üretici devletten aldığı krediyi de ödeyemiyor, cebinden koyduğunda yerine koyamıyor. Bir yıl sonra bir bakıyor ki cebinde olması gereken para yok. Niye ektim, ne biçtim, ne ektim, ne biçtim şeklinde bir e, büyük bir handikapın içine giriyor, bunalıma düşüyor. Eskiden polisler intihar ederdi, askerler, astsubaylar intihar ederdi. E, meslek zorlukları, geçim sıkıntısı sebebiyle artık köylü, üretici intihar etmeye başladı haberleri televizyonlarda, sosyal medyada peş peşe düşmeye başlıyor.
Ücretler, maaşlar o kısma gelince bunlar biliyorsunuz Ocak iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşe kadar donduruldu. Ocak iki bin yirmi beşe kadar hiçbir şeyin ücret artışı olmayacak. Ne asgari ücrette ne emekli ne çalışanı maaş artışı artık yok. Dolayısıyla ikame edilen, enflasyona karşı ikame edilen ve memura, işçiye, emekliye verilen ücretler yüzde yirmi beşlik otuzluk bir skalayı karşılıyor. Ama yüzde yetmişlik cebimizin yüzde yetmişi açık vermeye, eksilmeye devam ediyor. Ocak iki bin yirmi beşte de tahminim, benim kişisel tahminim yüzde otuz gibi bir enflasyon algılanacak, tefe tüfe algılanacak. iki bin yirmi beş yılda yüzde yirmi beş artı belki beş puanlık bir e, enflasyonla yüzde otuzla, yani yirmi bin lira olan asgari ücret yirmi dört yirmi beş bin lira bandında, ücretlerde dört bin beş bin lira bandında. iki bin yirmi beşte derin azaplar, çok çok derin azaplar, çok büyük yok oluşlar, çok büyük bir e, ne derler pişmanlıklar e, ve e, lanetlemeler, e, artık beddualar dönem olarak ve insanların büyük kısmının, toplumun büyük kısmının, halkın büyük kısmının artık inanılmaz mutsuzluğuyla devam edecek. Çünkü her şey inanılmaz artıyor. Sadece okul ücretlerine bakın, okul özel, özel okul ücretlerine bakın, e, e, giyim ücretlerine bakın, ne bileyim işte gıda ücretlerine bakın. Hiçbir şeyin düştüğü yok. Her şey eskisi gibi yükselmeye devam ediyor. Hiçbir şeye bakmasanız, bakın TÜİK'e buradan geçen videomdan, videomdan da seslendim. TÜİK'e tekrar sesleniyorum. Kira ge-, ge-, limitlerine bakın. İlandaki kira fiyatlarına bakın. yirmi bin liranın altında büyük şehirlerde bir artı bir daire yirmi bin liranın altında yok. Yok. Öğrenci okuyacak. Ne yapacak bu aile? otuz bin lira vermesi lazım. Yılda çocuğuna üç yüz bin lira para harcaması lazım. Hadi iki ay evinde otursun. Tatilde. üç yüz bin lira. beş ile çarpın. bir buçuk milyon lira. bir buçuk milyon lira eğitim hayatına yatıracak gariban memur, emekli. bir buçuk milyon lirayı yatırdıktan sonra bu mezun olacak beş yıl sonra bu çocuk iki senede işsizlik yaşayacak. Niye? Deneyimli tecrübeli ararım, C V'si dolu ararım, önerme ararım, referans ararım, referandum ararım sesleri. İşverenin o üçkağıtçı, o çakalımsı seç-, seçmeleri, ayırmaları, gençlerimizin yüzde sekseni evlerde umutsuzlukta oturmaya, motokuryeliğe devam edecek. Babasının, annesinin harcadığı milyonlar havada kalacak ve bu çocuklar yurt dışına kaçmanın planlarını, yollarını yapacak. Bu döngü iki bin yirmi beş, bu döngü iki bin yirmi altı böyle devam edecek. Bir mucize mi beklenecek? Bir mucize mi gelecek? İnşallah Rabbel Ala, Mevlam, Rabbim o mucizeyi, o mucize lideri bu ülkeye, bu ülkenin başına bir an önce göndersin, gönderecek.
Sadece bakın değerli arkadaşlar, sadece tekstilde, bunu Tekstil İşverenleri Sendikası açıklıyor. Ocak, Mayıs ayı içinde tekstilde sadece Mısır'a makinesini ve tezgahını söküp götüren işveren sayısı yüz. Başka bir şey söylemiyorum. Gene ne oldu bu hafta? Anayasa Mahkemesi bir gerekçeli karar yayınladı. Dedi ki Can Atalay'ın milletvekilinin düşürülmesi yok hükmündedir dedi. Çok doğru bir karar verdi. Bu karar dün resmi gazetede yayımlandı. Saraydan şiddetle yanıt geldi. Anayasa Mahkemesi'nin içtihadının yaptırım gücü yok. Diyor ki sen yaptırım gücün yok, polis değilsin, asker değilsin, memur değilsin, seni tanımıyoruz. Devletin anlayışına bakın. Başka bir şey söylemiyorum. AK Parti'nin milletvekili durumundaki biliyorsunuz rahmetli Alparslan Türkeş'in oğlu Tuğrul Türkeş bir e, mülakat açıklamıştı. E, Can Atalay'ı ve e, şeyi Osman Kavala'yı cezaevinde ziyaret edeceğim diye izin verilmişti. Bugün o ziyaretleri gerçekleştirdi. İki tutuklu e, şahısla birlikte e, toplamda beş tutukluyu ziyaret etti ve ziyaretinin gerekçelerini sonuçlarını da kamuoyuyla paylaştı. Bu da demokrasinin adına sevindirici bir gelişme olarak, en azından bir umut ışığı olarak e, bizlere yansımış oldu. Ülkeye yabancı sermaye gelmiyor. Gelmemeye devam ediyor. Niye? Anayasal güvencesi olmayan bir ülke, hukukunun işlemediği bir ülke, hukukun yandaş yanlı olduğu bir ülke. Hukuktan başlıyor. Bakın hukuktan başlıyor. Mülte on milyon mültecinin insanların can güvenliğini, sokağın can güvenliğinin oluşturmadığı bir ülke. Üretimi bitmiş, üretim bitmiş. Köylünün üretmediği, çiftçinin üretmediği, borçların ayyuka vardığı ve artık e, üretilenlerin yollara döküldüğü ve e, üreticilerin e, artık yeter bıktık dediği, dayanamıyoruz dediği, tarlalarını terk ettiği çok kötü bir döneme girdik. Bütün bu turizm de aynı şekilde e, beklenen olmadı. Yunanistan inanılmaz doping yaptı turizmde. Türk turizminin yüzde altmışa yakınını çekti. Türkiye'ye gelen turistin yüzde altmışını, paralı kısmını hem de. Türkiye'deki sahiller paralı turistten men kaldı. Çoğu yerler boş kaldı. Bu dört üç dört kıstas birleşince ekonomideki düzelme, Mehmet Şimşek'in tabiriyle e, ekonomideki yeni yapılanma vergilere kaldı. Vatandaş vergilere mahkum oldu. Bu vergilerle bu ülke kalkınıp nasıl toparlanacak? Fakirin fukaranın cebinden üç beş kuruşla nasıl e, uzaya aya gidilecek? Nasıl nükleer santral yapılacak? Nasıl dünyanın dokuzuncu ekonomisi olup kişi başı milli servet iki bin yirmi beşteki ta on yıl önce söyledikleri yirmi altı bin dolar seviyesine çıkacak. Şu anda yedi bin dolar, yedi bin beş yüz dolar.
Nasıl olacak? İşsizlik nasıl azalacak? Bu eğitim nasıl düzelecek? İnsanlar ülkesine nasıl güvenecek? Güven endeksinin yerlerde süründüğü dönemleri yaşıyoruz. Mavi yakanın yüzde seksen beşi, beyaz yakanın yüzde yetmiş sekizi. İlk fırsatta, ilk kapı açıldığında ilk kapıyı açan ülkeye gitmeye hazır. Ve bu ülkeye bir daha dönmemeye de hazır. Bu ülkede çalışıp vatandaş olarak vatandaşlığını değiştirmeye de hazır. Bu korkunç bir veri, korkunç bir e, kıstas. Bu ülke Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin ülkesi. Çok üzücü, çok can sıkıcı. Ve insanların nakit varlıkları eriyor. Onda hızla değineyim. Bakın bir oyun oynanıyor, bir oyun oynanıyor. Bir aydır bir oyun oynanıyor. Borsa çıkıyor, düşüyor. Dolar çıkıyor bir lira, iki lira düşüyor. Gümüş iki lira çıkıyor, beş lira düşüyor. Euro azıcık kıpırdıyor, düşüyor. Hele ki altın iki bin altı yüz bandına geliyor, hop iki bin beş yüze düşüyor. iki bin altı yüz ona geliyor, hop iki bin beş yüz elliye düşüyor. Ev varlıkları en üst tepe noktasında. Kiralar en üst tepe noktasında. Tarla, arsalar en üst tepe noktasında. Alırsanız beş yıl bekleyeceksiniz. Prim yapacak. Otomobil, eldeki stoklar bitmiyor. Piyasadan bir milyon otomobil alıyorsunuz. Sıfır aracı, araçta bir milyon yüz bin. yüz bin liracık var arada. Eskiden iki katıydı. Yani araçta, otoda, evde, konuttaki rant da artık bitti. Kredi çekilemiyor. Bankalar beş yüz liradan fazla konut kredisi, araç kredisi vermiyor. Vermemekte haklı. Çünkü konut kredileri yüzde ellisinin üzerinde, insanların geri ödeme riskleri çok yüksek. Bir yılın sonunda geri ödememe riski yüzde altmışları buluyor. Bu yüzden de konut kredisi dondurmuş vaziyette. Bu dediğim, demin saydığım varlıklara insanları sokuyorlar, çıkarıyorlar, sokuyorlar, çıkarıyorlar. Cebinizdeki parayı alıyorlar, emiyorlar, alıyorlar, emiyorlar. Paranız, varlığınız emiyor. Şunu bilin, yıllık enflasyon tefede tüfede gerçek enflasyon yüzde yüz yirmi yüz otuz bandında. Yani yüzde yüz ellilik bir şey kazanmalısınız ki yüzde yirmi kazanasınız o yıl. Yani yüz liranız yüz yirmi lira olmalı. Ama en yüksek getiri faizde, repo faizinde veya gecelik faizde veya aylık faizde, yıllık faizde, o da yüzde elli bandında, elli beş bandında. Oysa enflasyon, yıllık enflasyon yüzde yüzü geçmiş. Yüzde ellisi gene eriyor yıl sonunda. Yani nakitte kalsanız, faize yatırsanız gene bitiyorsunuz. İnsanların varlıklarına çöktüler. İnsanların varlıklarını emiyorlar. Sübap gibi emiyorlar ve insanların ceplerine hiçbir şey bırakmadılar. Diyorsunuz ki gıda alayım, gıda çürüyor. Çünkü gıdalar da bozuk. Pirinç alıyorsunuz, pirinç kurtlanıyor. Fasulye alıyorsunuz, fasulye kurtlanıyor. Eşya alıyorsunuz, eşya bozuluyor. İnanılmaz bir dünya demeyeyim, ülkede inanılmaz bir sahtekarlık, inanılmaz bir e, re- rezil kalitesizlik ve sömürü düzeni. Sömürü düzeni çok kötü bir şekilde bir ağ gibi herkese, her işe koşan sömürmeyi düşünüyor. Her iş kuran nasıl sömürürüm derdinde. Her işe çöreklenen bunu nasıl bitiririm derdinde. Bu çok çirkin, çok kötü. Ahlakın zayıfladığı, insanlığın bittiği, ne bileyim işte ahlaklı kazancın, doğru ticaretin, namuslu ticaretin yerlerde süründüğü, insanların dükkanlarını, iş yerlerini bir an önce devredip kurtulmanın derdinde herkes. Piyasa cayır cayır yanıyor. Umut yok, ışık da yok, sabır da bitti. Ben yine de güzel bir umut diliyorum. Küçücük de olsa, hüzmeci, hüzme şeklinde de olsa, minnacık da olsa bir ışık diliyorum. Sabır, sabır, Rabbimden sabır diliyorum. Hoşça kalın.